Gel bakalım ataşlı olan.
Tuğtekin yalvarırım git buradan. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Git buradan, öldürecek seni. Tuğtekin yalvarırım git buradan. Yalvarırım, öldürecek seni.
Geçen seferden yarım kalan bir hesabımız vardı. Şimdi o hesabı kapatma vaktidir. Madem ki geberdin diye attığım çukurdan çıktın, bu işi bitirelim.
Gökçe Hatun'u bırak. İstediğini aldın. Bak karşındayım.
Onun çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat edeceğim. O benden Gonca Gül'ü aldı. Ben de senden onu alacağım. Kısasa kısas ataşlı olan. Kısasa kısas. Eğer hatunun uslu duraydı, yaşayacaktı. Belki senin acınla kahrolacaktı. Ama yine de yaşayacaktı. Benim meselem Ertuğrul'ladır. Onun kanından olanlarla.
Tuğtekin yalvarırım git buradan. Seni de öldürecek, yalvarırım git Tuğtekin, git. Ne olur git.
Hayır. Senin çilekeş ruhunu sonsuza kadar azat ediyorum.
Ben sana aidim Tuğtekin. Ebediyen sana ait olacağım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır!